Olay, olay, olay. Bu anlar kamera arkasında yaşandı. Ancak dilerseniz bu anlara nasıl gelindiğine adım adım gidelim.
Evet, hoş geldin Yusuf. Talibim var Yusuf.
Öyle mi? Hayırlısı. Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Ay vallahi ben heyecanlandım ya.
Heyecan, ben de çok heyecanlıyım.
Şey oldum. Hani uzun zamandan beri bir hani talibim oldu ya.
Görür görmez bir heyecan mı oldu?
Ha yok yani talibim olması şey oldu.
İyiye işaret.
Seni almaya geldim.
Oo.
İkili arasındaki her şey iyi hoştu ama Yusuf ağzından baklayı çıkarmıştı bir kere.
Yusuf Bey, Melek Hanım'ı hala unutamıyorsunuz.
Çünkü bana az önce durum olumsuz dedi. Benim daha burada beklememin bir amacı yok diye düşünüyorum.
Hayır hayır, yanlış anlaşıldı. Dedim ki olumsuz olursa dedim acaba darılmak gücenme olur mu dedim yani.
Olumsuz olabilir kararım dedi. Hayır, darılmam.
Yok canım, niye darılmak gücenmek olsun?
Ona göre bir şey yapacaktım.
Derken Özge mevzusu girdi araya.
Yusuf'la Özge arasında ilginç bir diyalog yaşanmış. Bakayım.
Aa, nerede
Özge nerede?
Ya biz oturduk böyle şakalaştık. O da benimle ilgileniyor dünden beri zaten.
Telefon numarası istediler birbirlerinden.
Anladım.
Telefon numarası istediler.
Öyle mi?
Telefon numarası istedim de vermedi. Herkes veriyor dedim. Sen de ver, vermedi. Telefon numarasını.
Bu iddialara dayanamadı.
Özge sen Yusuf'u mu beğeniyorsun?
Evet.
Ben kalkıyorum.
Ha. Ha kalkıyorum dedi, dikkat et.
Yusuf Bey'in herhalde şeyini ben anladım. Burada herhalde reklam için burada duruyor. Başkalarının hakkını yiyorsun gibi geliyor bana Yusuf.
Yok yok yok.
Şimdi dikkat! Ayfer görüntülerde o aslında evlenmek istemiyor dediği Yusuf'la hayli samimi bir şekilde. Masadaki üçüncü kişi ise Yusuf'a olan takıntısıyla bilinen Zühre. Melek ise bir tarafta durmuş bu üçlüyü izleyip kara kara düşünüyor. Melek'ten şarkılı mesaj.
Yalancı dostlarımla, el alemin lafıyla, görmedim görecek gönül
İki kadının arasında bulunan Yusuf masadan kalkıyor. Ancak Ayfer onu yakın markajı almış bile. Fısır fısır konuşan ikili belki de dünkü kararlarını gözden geçiriyor.